Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün aslanlara makarnayla ciğer aldım. Bir de böyle ablamgile vermişler de arkadaşlar. Geçen de zaten videomda çekmiştim. Böyle mama tarzında böyle yaşlı insanlara veriyorlar arkadaşlar. Onlardan. Onlar da güzel yiyorlar aslında. Onlar da üstlerine sos gibi kullanmayı düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar 3, 6, 9, 12 tane makarnamız var. 4 tane, 4 paket ciğerimiz var. Bunlar buz gibi, şöyle elimizi bırakalım. <laughs> Yandık burada. Arkadaşlar mamalar hariç arkadaşlar. Şurası 4 paket ciğer, 12 pakette makarnamız tam 150 TL tuttu arkadaşlar. Hani bunu devamlı söylüyorum ya arkadaşlar. Hani desteğiniz önemli diye. Hatta sadece benim için bile değil arkadaşlar. Benim gibi köpek besleyen, köpek videosu çeken, hadi köpek olmazsa herhangi bir video çeken arkadaşlar. Hiç önemli değil. Gerçekten arkadaşlar sizin, yani önce Allah da sizin desteğinizle ilerleniyor her şey. Yani o beğeniler, yorumlar eksik etmeyin arkadaşlar. Gerçekten de yani en basitinden bir hesap biçin yani. En basitinden. Bakın 4 tane ciğer, 12 tane makarna. Yani 150 TL arkadaşlar. Yani beni de biliyorsunuz arkadaşlar. Ben genelde iki öğün vermeye çalışıyorum. Ne kadar zorlandığımı hesap edin. O yüzden destekleriniz önemli. Yani beğeni yapın, yorum yapın. Yapan arkadaşlarımız var, sağ olsunlar. Yapmayan, unutan arkadaşlarımız da var. Onlara da hatırlatmak mabında olsun diye söyledim. Yani benim gibi biliyorsunuz Uğur Çağlar olsun, Barış Çiçek olsun, Biro Başyiğit olsun. Olsun da olsun, hepsi de olsun. Hepsi bir emek arkadaşlar. Gerçekten de desteklerinizi gerçekten bekliyorum arkadaşlar. Siz ne kadar destek verirseniz inanın benim elim boldur arkadaşlar. Bu hayvanlara daha iyisini yediririm yani. Ben aramam, sormam, kuruş kuruş hesap yapmam yani, yaptırmam da yani. Öyle bir insanım. Ha bu arada arkadaşlar yani sadece hayduttan örnek vereyim. Haydut için zayıf diye yorumlar aldım. Arkadaşlar bana haydutun gelmesinin zamanı çok yanlış. Bu saatten sonra yani biliyorsunuz havalar aşırı derecede ısındı. Bu saatten sonra Doysa da ağzına da yemeğe de kalksam da böyle bildiğiniz hani biraz daha açık olsun diye söylüyorum. Yani zorla da ekmek de yedirsem, et de yedirsem, süt de yedirsem, ağzına böyle bildiğiniz versem, yedirsem bu saatten sonra çok ahım şahım bakın kilo almaz demiyorum. Çok ahım şahım bir kilo almaz. Çünkü havalar ısındı arkadaşlar. Bu zaten köpek besleyenler bilirler arkadaşlar. Köpeği geçtim, insanoğlunun da bile aynı. Kışın havalar soğuk olduğunda ne yapıyor? Vücut yağlanıyor, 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 kilo alıyor. Yazın ama bu olmuyor arkadaşlar. Bunu istediğin kadar yedir, içir, kilo almaz. Ha fitlik ayrı bir şeydir. Çok zayıf bir duruma düşmesi ayrı bir şeydir. Şu anda bence haydutun çok ahım şahım bir zayıflığı yok. Yaşına göre, boyuna göre, kilo şeyine göre kilosu bence güzel. Ha, çok hafif daha açılabilir ama o da yaz günü biraz zor olacak ama inşallah elimizden geldiğince kilo aldıracağız ona da. Aslında bunlar, bu işler deli kızıyla ay kızın işi de arkadaşlar. Bana kilitliyorlar bunları. <laughs> Bulaşıkları ben yıkıyorum. Onlar zibidilik yapıyorlar, kaçıyorlar hep. Şimdi <clears throat> bunların temizliği... Haydut, haydut. Ben konuşuyorum oğlum bak. Şimdi bunların temizliği çok önemli arkadaşlar. Hani ne kadar temiz olursa köpeklerin hastalığına neyine iyi olur. Hı. Bozu. Şu tabağı da sen yıkayacaksın bak. Ha, bunu yık hadi. Ne? Yıkayacağım, kaçıyorsun hemen, hemen kaçan ne dürzü. Hemen kaçan, bulaşık dedim mi kaçıyorlar. <laughs> Arkadaşlar bulaşıkları yıkadık. Şimdi makarnalarımızı döküyoruz. Bak deli kız. Babuş. Gel şu makarnayı bir dişiyle aç. Hadi gel. Gel. Şunu dişiyle aç gel. Gel bak. Hadi. Ham yap da aç bari şunu. Ham yap kızım. <laughs> Sobaya yaklaşmak istemiyor arkadaşlar. Sobadan korkuyor. Sıcak zaten. Arkadaşlar böyle bir de yanmış çiçek yağından getirdim. Yani kızarma yapmışlar. Ondan da biraz şöyle gezdirelim. Oh. Bence yeterli, fazla katmayalım. Bu sindirim sistemlerini düzenler yağ arkadaşlar, güzel olur.
Arkadaşlar bunları soğutma sistemi yaptık. <laughs> Yapacak bir şey yok. Hava sıcak. Sonuçta bir de kaynadı. İyice soğutmamız lazım ki. Yalnız bu kattığımız yağ çok güzel oldu arkadaşlar. Çok güzel duruyor makarnalar. Arkadaşlar valla sonunda soğuttuk. <laughs> Ciğerlerini ayırdım birbirlerine. Paylaştırdım. O mamalar vardı ya arkadaşlar. Mamalar koymaktan vazgeçtim. Çok karıştırabiliriz. Sonradan yediririm onları. Şimdi sırasıyla verelim. Var sırayla sırayla. Zibidiler. Talaş yok, talaş yok. <laughs> Kurt babadan başlayalım. Aferin benim oğlum. Sen ye oğlum oğlum. Sus. Susun lan. Güldüler. Susun lan. Sus. Artistlik yapan artistlik yaparım ha. Duydunuz mu lan? Aferin benim kızım. Tospik, seni çıkaracağım da sen şimdi Yaman abinkine dokunma. Seni buraya bir çıkarayım. Hoppa. Öf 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 öf. Gel. Gel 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 babacığım, gel babacığım, gel babacığım gel. Heh, ay kızın kapısını örteyim. Ne olur ne olmaz. Yaman Bey. Yaman Bey.
Haydut tabii ya. Arkadaşlar sularını fazla dökmedim ki. Sulu sulu daha güzel olur. Oh. Yoğur. Ye lan. Lan nazlanıyor. Ye oğlum ye, nazlanma ye lan. Aferin benim oğluma. Ye lan. Gel de şuna kilo aldır işte. Yesene oğlum. <laughs> Dürzü. Hah ye. Bak. Duyuyor musun şapır şapır bak kenarda nasıl yiyorlar. Ye oğlum ye. Şimdi buradan da bozoyu çıkaralım. Bozo dışarıda şurada yesin. Deli kızı rahatsız etmesin. Aman deli kız da boşta. Deli kız seninki ha burada kızım dur. Gel. Gel bak gel. Deli kız. Aha kızım aha kızım aha. Deli kız. Bak bozo gelmeden şunu ye gel buraya. Aba. Kime diyorum bak. Deli kız. Gel buraya. Başka zaman olsa söz dinlemezsiniz. Gel buraya. Ha. Şimdi bozo gelecek elinden alacak senin ya. Ha? Zibidi. Ya kızım, ya kızım, ya kızım, ya. Ha, ya oğlum arkadaşlar içinde yağ olması da biraz ayrı bir şey katıyor. Yeme iştahı katıyor. Aferin benim oğlum lan. Ah Tosbik, ah Tosbik seni tutayım da yedireyim kızım dur ya. Ye, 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 ye babam, ye babam. Ha sen ciğerleri buraya düşürtmüşsün kızım. <laughs> Çurgadan gitti vallahi. Tamam başka kalmamış dur. Dur. Mahannadan ye, mahannadan ye, mahannadan ye. Arkadaşlar vallahi <laughs> ucuz atlattık. Kapılar komple açıldı. Bozo dışarıdaydı. Vallahi kapıları unuttuk ama var ya kapılar bir örtüyorum var ya. Şakır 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 şakır. <laughs> Ne olur lan oğlum poşet yiyor lan. Lan. Oğlum poşet niye yiyorsun lan? Oo, alo kime diyorum? Oğlum bu poşet lan poşet. Dürzü poşet poşet. Baboş. O poşet oğlum poşet dur. Dur. Dur bak dur. Dur. Ana. Şuna bak boş poşeti yiyeceği hadi. Oğlum poşet yenir mi lan? Dürzü. Ye hadi. Ha? Aferin benim oğluma ye.